Ve Büyük Paintball'dayız. Bugün de. Deneyelim bakalım şunu. Tut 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 tut. Big Games.
Olabilir. Para olunca çünkü hiç sıkıntı yok.
Şöyle yapalım. Settings iki kalsın.
Bütün buralar herkes dolu adam olsan. Ver olsan adam bulursun işte.
Şöyle ha. Tamam, gözüküyor değil mi?
Yeter ki paran olsun.
İnşallah gözüküyordur. Trace varmış. Oh. Başla. Oh, neresi? Evet, çok fazla sıkan var. Çok fazla seslemek var. Dun dun dururu dun dun dururu dururun. O kadar çok Bedwars oynadım ki. Bed'e saldıracaklar mı diye bakıyorum. Bilmiyorum. Var adam öyle.
Aa!
Ya sen düşman mısın? Ne sıkıyorsun? Benimki taramalı değil. Bizimkiler saldır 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 saldır. Bir de şöyle masyon gidiyor hani direkt. Bak şöyle düz sıktığın yere gitmiyor mesela. Biraz yukarıdan bomba atarmış gibi. Uf. Biraz yağmur gibi yaydırman lazım. Hadi. Biraz tepeden de tutacağım. Ya ben olayı, olayı çözdüm dedim. Girip kafama koymasılar olmuyor bir zaman çözdüm dediğimde.
Selahattin.
Ya Bedwars o kadar çok alışmışım ki arkamı dönüyorum bazen.
Çok çok bakması yok.
Şey olmuş mu diye. Para ne alemde diye. Demirleri toplayayım diye. Bedwars biraz az oynamam lazım bu aralar. Uf. Hadi taret gelir bence. Abi ta oradan. Ha, adam oradaymış. Ben onu görmedim. Saymam, bana ne. Şöyle biraz tepelerden falan sıkayım şöyle. Uf, yanlışlıkla vurdum biliyor musunuz? Abi bizimkiler teker teker iniyor. Ben abi adam gel surprise yaptı böyle bir. Olayı çözdüm. Kulosu adamın tam kafasının üstüne tutacağım. Sağ o bizim düşman değil mi? Ya bizim takımda. Abi şurada bir şey yapıyorum ya. Sen şurayı düşman olarak düşünün. Tam şöyle üstüne yapacaksınız. Tabi adam uzaktaysa, yakındaysa normal şöyle vurun. Adam uzaktaysa tam üstüne getireceksiniz şöyle.
Bu adamlardaki silah çok iyi ya. Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Şöyle şöyle
Şöyle şöyle şöyle şöyle şöyle şöyle şöyle şöyle şöyle şöyle şöyle şöyle şöyle şöyle şöyle şöyle şöyle. Sıkıyorum. Ya adamda taramalı var, ben de sniper gibi bir şey var. Yani sniper da değil. Sıkıntısı o.
Nereden biliyorsun?
Gel lan. Şuradan size bir selam vereyim ya.
İlk yaptığı şey ne?
Doluyorum F B I diye. Adamlar ta ben yere inerken koyuyorlar. Ah ayağım. Eh, tamam. Pıtı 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 pıtı.
Şimdi kim lan?
Kullanıyorum ben. Hiç kullanmamalıydım. Güzel güzel hallediyorum. Hadi beyler, öyle bir girdik ki adamlara. Adamlar base'lerinden hallediyorlar. Yok mu, çok akıllı. iki bin yedi yüz mü? Abi yapmayın be o kadar da ya. Ha, Robux'muş. Tamam o zaman. Bizlik değil. Ne oldu lan, bizim base'e mi dadandılar? Uf. Oradan aldım bir şeyler. Ha, target al alabiliyorum. Ortaya değil de şu sağ koridora koyacağım target'ı. Abi daha dur, şeyi hallediyordum ben. Target'ı hallediyordum. Hadi biri çıkmasın, iki saniyenin tepeye çıkayım bari. Pıç pıç pıç. Ya tam X tuşuna basıyordum abi. Bir durun, target koyayım. Koydurtturmuyorlar da. Al sonra gelir döner. Koyarım kafana. Devran böyle döner. Target dur, seni geliyorum. Ölme. Vur vur, yardım ediyorum sana.
Target'ı da itti değil mi? Hallettim. Finger, A, finger, A. Kırdım. Hadi. Biz buradan kill çıkartırız. Atar yapıyorlar ya. Hmm. Target helal olsun sana. Bekle beni, geliyorum. Yes. Benim target gitti bu ara kesin. Abi. Adamın target'ı bile koyuyor. Ta adam nereden koymuş ya? A P taramalı geldi sonuç, en son elimize. Taramalı geçti ya. Öyle atar yapma. Abi tam da oraya koymuş. Benim drone da vurunca ben de mi ölüyorum? Aa. Tarıyorum ben. Arkalamış mı diyor. Arkalamamış da.
İç iç.
Şöyle. Abi E S geliyordu. Az kalmıştı. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika daha var o. Hadi. Ratatatari tari. Abi çok saçma oynuyorum ya. Kolumun düzelmesi lazım. Şu sağdan koyabilirim bence. Abi nasıl girmedi o kadar? O kadar neyse. Ya. Tarıyorum böyle. Ya tutarsa. Ha ya tutarsa gerçekten tuttu. Aa, ya bak burada hiç beklemezler. Uf. Ah be, skip çabuk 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 çabuk. Benim target lazım. Yardım istiyor. Hadi target'ım. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Geliyorum. Geliyorum. Helal be target.
Oha, adam oradaymış ya. Benim target gitmemeli. Hadi koşun. Allahu Ekber. Benim target ölmemeli. Adamı gördüm böyle. Adamda ikili tabanca var ya. Benden üstün demek ki adam. Benden daha önce de başlamış. Onu halledeceğim. Dur. Şöyle biraz daha şöyle sağ. Benim taret hala duruyor ya. Uf. Beyler şimdi ben pusum buraya. <laughs> Çıktığım gibi koydular ama.
Baba, ne yapıyorsun?
Öğrenelim şunların yerini.
Ben şiir zannettim ya.
Tamam. Hepsi burada. Fetolar. Hadi. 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 Feto hainleri. Çıkacak yok. Oradan koydu. Feto ve haini. Benim kaç param var? beş mi? altı bin niye biriktireceğim? altı bin niye biriktireceğim? Yavaş gelin lan yavaş.
Yani canım babam falan şarkı söylüyor. Neden
Çok hızlı geliyorlar.
diyeyim ki?
Tarete de öldük ya. Bazen alttaki şeyi kendi param zannediyorum ya. Benim taret ölemez. Benim oradaki o noktadan var ya iyi şeyler kazandım ha. O taret benim için bayağı işe yaradı biliyor musunuz? Oh yeah. Ah, tam drone seçmek bir hata.
Oha ama ya. Oha yani. Adamlar ta nereden koyuyor? Kaç dakika olmuş? on iki tamam dur. Uuu taret helal olsun sana. Adamlar base'in oradaymış ya. Ha benim param varmış ya. Gelin öldürün beni. Öldürün beni. Bari video, video bitmeden şeyi göstereyim. Şu an ölümüne dalıyorum. Ölümüne dalma. Oradan nasıl vurdum lan bu? Ha taret vurmuş. Seni aldım. Üst çektim miyim bu? Seçtim. Hadi gelin bakalım videosu. Oh yeah. Another Ama taretin oto eğimi var, dur. Normal bir insanla karşılaşayım o zaman göstereceğim. Ama adamı göremedim ki, o önce gördü beni. Adam hedeflemiş, full aynı yere koyuyor. Oh, geçtim geçtim geçtim. Şimdi sizin belanızı bulmaz mıyım ben? Ama yo adamlar kaleden çıkartmıyor ki. Gel lan. Of. Double kill. Oradan bir kill aldım, adam da A K var. A P. Onu görmemiştim. Hadi vurmuş lan. Ah be, patladı ama orada. Patladı o. Adamlar oraya hedef almış ha. Çıkartmıyorlar. Böyle çatışmaya ne gerek var? Bu yani ya.
Ne yapıyorsun be?
Üç çatışınca inmesi...
Yatıyor.
Ne yaptı lan bu? Şunu çaktım. Neyse. Üç, dördüncü olmuşuz, daha oyuna yeni başlamıştı.
Ne istiyorsun be?
yedi bin verdiler galiba. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize bakın. Bay bay.